Aa, Defender olduk. Bu arada maça girdiğimiz zaman maçın girişinde kadın konuşuyorsa defansız, erkek konuşuyorsa atağız.
Oh tamam. İyi.
Haberiniz olsun.
Ben o ablayı kapattım. Çünkü ablanın Allah belasını versin.
Hayır, o değil, o değil. O değil. Direkt harita yüklenirken olandan bahsediyorum.
Ha. Çok bağırıyor.
Bağıran var ya dayı.
Çok bağırıyor karı.
Şimdi ne yapacaktık?
Rezil etti.
30 saniye içinde 3 kere ışınlanmayı dodge'u kullanacaktım. Bir de 15 saniye içinde 3 kill streak yapacaktım. Basit ya. 5 headshot kill'i biraz sıkıntı ama. Aa, 100 kişi gelmeye de iyiydi buraya.
Gelirler. Gelirler.
Oha! 45 metreden tekledi bu headshot'la. Ne alaka oğlum? 45 metreden niye tekliyor ki? 2.
Of.
Çok kalabalık önümüz.
Sağ tarafı görmüşsünüzdür herhalde.
Aynen kankacım.
Dur bir şey yapacağım dur. Vurma bu dur.
Kank siktir git ya.
Akıyor maşallah.
Kaç oldu? 3. Neneci mi? Bacıyı anneyi anladım da neneci. <laughs> That's new. That's new. Kanka 45 metreden tek atması saçma değil mi ya bu silahın? Adam füzeyi gezdirdi yemin ediyorum ya. Dolaştırdı, parka götürdü.
<laughs> Ulan bir emmo atan yok yemin ediyorum ya.
Aa, unuttum abi almayı ya. Ölünce alayım.
Ey yavrum ey. Gerek kalmadı kardeşim, ben ölüp tekrar alacağım mermilerimi. Bak öldüm.
Öldürtmem abi.
Allah.
Oğlum mermim yok, niye kaldırıyorsun? Allah Allah, manyağa bak ya.
Lan adam önümdeymiş.
Ruh hastası ya.
4 mü oldu?
Geçti. Aa sen ne yapıyorsun lan yerde, manyağa bak.
Ya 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 o.
Arkamdaymış ya. Aa, shotgun alabilirim ya bu arada chat. 30 saniyede 3 kere zıplayacağım.
B1'e giriyorlar kızlar.
Niye zıplatmadı ya? Hacklenmiş miydim? Zıplatmadı.
Abi deneyeceğim seni kaldırmayı, öldüremedim.
Yok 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 yok. 500 kişi var önümde.
Fark ettim.
30 saniyede 3 kere zıplayacaksın. 15 saniye içinde triple kill alacaksın. Tamam ya, kolay. Muhtemelen 30 saniye 3 kere yaparken zaten şey halletmiş oluruz. İkisini de aynı anda yapmış oluruz yani bir nevi. Bak şimdi zıplayacağım. Hemen burada bir kill almam gerekiyor. Ama Vahdet öldürecek onu.
Sorry. <laughs> Sapık. Ne yapıyorsun? B2 gidiyor. Gitmiş. Gidiyor değil.
Zort. Resetlendi. Burada adam yok ki hiç ya. Aa, tank var lan.
Allah için biri şunu vursun artık ya.
B tankı mı?
B2'ye gitmemiz lazım. 2. Hayır. Oluyordu değil mi? İkisini birlikte mi yapıyorduk? Galiba ikisini birlikte yapıyorduk ya. B1'de adam var gözüküyor.
Var.
Ona ne avradını? O ne? Ben de öyle isim B1'in bayrak barında çizgi bize yana diye iplemediydim. 15 kişi varmış. Kendimi düşürüyordum ya az kalsın. Aa!
Solunda.
2 kilo oldu. Yapma. 3 kill tamam. <laughs> Zıplama oldum bilmiyorum ama. Of. Triple görevi bitti. <clears throat> Ama zıplamadan emin değilim.
Bilmiyorum. Ya 3 kill streak oldu da zıplamadan emin değilim ya.
Ay adam içerideymiş.
Semih'e bak.
Adamlar arkalıyor bizi. O şey kim o? Other player. Bir arkandaki şeyden geliyorlar.
Nerede?
Tünelden geliyorlar. Tünelden geliyorlar.
Vuramadım.
O yarın yokmuş.
Oğlum adamların beacon'ını vursanıza. Niye vurmuyorsunuz?
Sağda adam vardı Semih, sağda. Dikkat.
Beyler kalkanlı ne geliyor?
Aa, geliyor şerefsiz. Geliyor Kurt.
Oha.
Abi o bombalar arkamız geldi. Tünelin sol tarafından arkaladı.
Bu kaçıncı Mirlo? C4 mü? <laughs> Kanka sus. <laughs>
Ha, kalkanlı geliyor Yusuf solundan. Ne yapacağım ben buna?
Nerede lan?
Bir şey işlemiyor bu.
Camını tarayacaksın, camını.
Ha. <laughs> Vuruyorum vuruyorum bir şey olmuyor herife. Ha o benim. 52 var o.
Lan. <laughs> Lan. Lavuğun yüzüne yapıştı. <laughs> Adamın yüzüne yapıştı ya.
Kaldırıyorum abi.
Kaldır kardeşim.
Arka geldi. Arka, sol arka, sol arka.
Ya.
Öldü. Bir tane daha var. Var, bayağı var.
Ananı.
Allah!
Hallettik lan bence.
O B2 gitmiş.
Al bir tane daha yapayım, garanti olsun. Kesin oldu ya.
Ya bizim medik hep yayıncıyı kaldırıyor abi.
Yo hepinizi kaldırıyorum.
Beni bir kere kaldırmadın ya.
Yayıncı fokus. Oğlum FPS kaç ya? Çok kötü hissettiriyor. Al bir tane daha yapayım. Bir tane daha yapayım.
Aa kaybettik mi lan?
Bir tane daha yapayım.
Mal gibi çıktım şeyden beacon'dan ya.
Bir tane daha yapayım. <laughs> Bu sefer oldu bak. Bu sefer garantiye aldık. <laughs> Bir de volekliyken yaptım şunları ya. Tamam. Benim şu an kafa rahat hocam. Viro'nun max kartını da aldığıma göre artık trolleyebilirim.
Ha, arka gelmiş ya. Öldü, tamam.
Buna şimdi 60 mermilik şarjörü alırsam açabiliyor muyuz? Takabiliyor muyuz o 60 mermiliği?
Bu bir. Aha, aha vurursun beni oradan. Aha.
Yusuf abi tepende var bir tane.
Biliyorum.
70 vurdum.
Lavuğu göremiyorum ama.
Tankla anasını gözünü arıyor ya. Semih abi sana çok.
O zaman sola gidiyorum.
Common sense değil mi?
He?
Common sense diyorum. C'yi alıyorlar. C'yi alo.
Hadi be. Çok güzel oynadım aslında ama. Aa, C'ye gitmiş.
Lan C gidiyor.
Turnuvadaki gibi. Biz burada takılırken adamlar gidip almış.
Oğlum hepsi burada.
Nerede adamlar?
Evin içinde biri öldü. Evin içinde iki öldü. Bir tane daha var.
Üst katta, üst katta.
Bir tane daha var. Ya köşeye pusmuş.
Hala adam var C'de. Tamam aldık. Ana kim bu ne?
Kim o lan?
Hastir ya. Adamlar bizim yapmamız gereken şeyi gider yapar kanka. D2'yi alır, dağı ele geçirirler. Biz de böyle mal gibi kalırız.
Aynen öyle. Aynen öyle.
Çünkü biz malız.
<laughs> Vurdum vallahi okla. <laughs> Gördün mü?
<laughs>
Full oynayabilsek şu oyunda oynarım yemin ederim.
Artileri.
Adamın suratına tükürdüler lan orada.
Lan nereye gittim? Kanka neden orası şey için?
Arkalamak için.
Beacon için.
Özel istek geldi Vahdet'ten. Koydum ben de.
Arkalama diye bir şey yok oğlum. Defansız biz, defans.
Ya şu hayatta bir şey istedim ya. Hemen yargıla hemen ya.
Niye kırıyorsun çocuğu?
Bu arada dağdan dolaşıyorlar ha.
Aa, tank gelmiş. Arkamızda tank var.
Dur oğlum bana.
Yani tankı görmedim de topunu gördüm.
Patladı.
Beyler şu smoke'u azaltsanız mı acaba? Hobi için gene atın da yani. Öylesini aramaz yani.
Sağdan gelen var. Bayağı. Bulunduğunuz yere pushluyorlar sağdan.
Birini öldürdüm. Bir tane daha öldürdüm. Bir tane daha var. Öldü o da.
Şurada adam var bu arada. Ne atıyor lan o? Fışt fış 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 fış. Ne yapıyordu öyle o? Fış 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 fış.
<laughs> Adam dans etti mermilerin arasında ya. Böyle bir şey yok.
Neredeyim lan?
Siz atıyorsanız biz de atarız abi.
Benim C4'e ne oldu? Ya nasıl ölmüyorsunuz? Herkese sıktım ya. Hepsinin bir canı kaldı ha. Benim V1 ne zaman geliyor? Az kaldı. Öyle bir V1 atmam lazım ki. V1'in artık killleri saymaması çok kötü değil mi ya? Bir şey diyeceğim ya. M4 çok iyi vurmuyor mu chat?
Baba baba maymuna bak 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 bak.
Bitir be.
Of. Saygılar. Koşun abi. Koşun devre.
D1'in içinde zaten kimse yok kanka. D1'in önündeki tepedeydi adamlar.
O füzeyi iki kişi öldü zaten.
İki mi?
Evet çok çok adam. Evet iki kişi öldü ya.
Ha, iki kişi öldü.
Kimse yoktu zaten D1'de.
Delta 2'ye tankla gidiyor adam.
Ahlak yoksunu bir insansın sen ya.
Ananın.
Bırakın beni.
Vahdet'in yorumlar efsane ya. Küfür etmiyor ama hani bir laf vardır ya, küfürden daha etkili.
Ananı atanı.
Bunun gibi mesela.
Nereden geldin?
Bir başıma alıyorum lan.
Ayak sesi var lan.
Bene vurma.
Bene mi?
<laughs> Bilmiyorum. Bene vurma dedim sana.
Israrcıyız ha.
Arkamız geldi.
Ya Allah'ın belası adam ya.
Öldü.
Alçak adam ya.
Neneci.
Evladım sen nereden sıkıyorsun bana ya? Ha? Al tut şunu.
Mermi bitti ya. Ya E'de de biraz zor kill rekoru işi ama bakalım.
Abi şuradan vallahi tarasan 5 tane vardı ki.
Kim o kombattaki çıksın bakayım bir en arkadaki. Heh, Vahdet.
Sakin sakin. Bu nasıl füze gitmiyor lan oraya?
Ananı ya, kaldığım yere bak.
Allah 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 Allah. Lan urululu.
Ne lan ne?
Tank geziyor buralarda, vursana.
95.
Oğlum ne yapayım yani? Elimden geleni yapıyorum kardeşim. Bir tane adamım.
Bu arada <clears throat> V1 artık kill'e eklenmiyor. Şu an mesela V1 atsam 20 kişiyi öldürsem kill'e eklenmiyor abi.
Artileri de öyle.
Niye öyle bir şey yapmışlar anlamadım ya.
Beacon'dan çıkarsanız altınızda adamlar var, iki tane. Üç tane.
Lan adam nereye gitti?
Charger'ı değiştirdim mi ya? Değiştirmişim, tamam.
Nereye gidiyorsun ya?
Burada ayak sesi var lan.
Adam site'in içinde. Öldü.
Fuck. Sonunda be chat. Oyun çıktı çıkalı yüzü ilk defa gördük. Sonunda. Bugün ama alacağım belliydi. Bugün vardı bir şey 86 86 falan üst üste. Aa, bir şey diyeceğim. Ben bir de şey, bu maça şeyle başladım değil mi? Deagle'la falan başladım. Deagle'la HS falan yapmaya çalıştım C'ye kadar. Oha. Düşün bir de. A'da B'de alacağım kill'leri düşün. Doğru ya lan.
Beacon'ın sonuncusunu sakın kullanmayın. Tamam, şimdi kullanabilirsiniz.
Doğup yenileyeceksin mi?
Yeniledim.
Kanka volek attığın zaman bana yoğunluk nerede söylesene. V1'im geldi çünkü onu bekletiyorum.
Lan oğlum adam içeride lan.
Kankam attım.
Atayım mı E'nin içine?
Kimse yok içeride abi. İçeride kimse yok abi. Attım oraya.
E'de kimse yok mu?
Hiç kimse yok abi. Bir kişi bile radarlamadı.
Binada bir sürü adam var oğlum, nasıl kimse yok?
Bina tarafındalar mı?
Vallahi yok. Yok, ortaya avlu tarafına yaptım ben.
Binada.
Attım. Hiç kimse gelmedi.
Tamam attım attım.
Binanın içinde, binanın içinde, binanın içinde.
Allah kahretmesin. Bazen bu mouse'un kontrolü bende değilmiş gibi oluyor.
Oy! <laughs> Oy!
<laughs>
Ne oldu lan?
Oğlum.
Ve şu killere eklenmedi ya. Ve şu killere eklenmedi.
Oy.
Oğlum sağ tarafı görmedin mi?
Aa,
250 kişi falan öldü.
Gördüm gördüm.
hala alıyorlar bu arada. Hala alıyorlar.
İçeride hala var abi ölmeyen çünkü. İçeride hala ölmeyen var.
Bina tarafına attım ya ondan.
Soldan da geliyorlar.
GG.
Bu da rakipten geliyor değil mi galiba?
Ya onu atan var ya, aile terbiyesi görmemiştir ya. Vallahi.
Bir savaş maçında güdümlü füzeyle 4000'den fazla puan al diye bir şey var. Başarım var, onu açtım.
O da boru değil bu arada. Evet. Yani Deagle görev yaparken A'da B'de boşa oynadım. Killer V1 killere işlenmedi. Ona rağmen 105 kill. En azından 100'ü geçtim artık ya. Hani bir şey geldi böyle, bir rahatlama geldi bana.